Martin Baturina, Como'da. Galatasaray Baturina için teklif yapmıştı ancak tercihi Como oldu. Fenerbahçe, zamanında Souleymane Sané, Leroy Sané'nin babası, anlaşıyor. Sonra transfer iptal oluyor. İptal olma sebebi ise Fenerbahçe'nin transferden sorumlu yöneticisi, oyuncu için yaramaz raporu veriyor. Inter, Hakan Çalhanoğlu hakkında Galatasaray'dan resmi bir teklif almadıklarını açıkladı. Jhon Duran transferinde adı geçen kulüplerden Napoli, fiyatı yüksek bulduğu oyuncu yerine alternatiflerine yönelme kararı verdi. Fenerbahçe'nin bu transfer için rakipleri azalıyor. Kily Gonzalez, Platense'nin yeni teknik direktörü oldu. Salernitana'daki on altı oyuncu, dün gece Sampdoria ile oynanan Serie B Playout finali ilk maçı ardından gıda zehirlenmesi yaşadı. Kulüp Cuma günü oynanacak rövanş maçının ertelenmesini talep etmeyi düşünüyor. Zehirlenmenin maçtan önceki öğle yemeğinde yenen pirinçten kaynaklandığı belirtiliyor. Liverpool, Napoli ve Milan'ın istediği Darwin Núñez için fiyatı belirledi. altmış milyon euro. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda dün gece yarısından sonra oynanan maçlarda Palmeiras ile Porto sıfır sıfır sona ererken Botafogo ise Seattle Sounders'ı iki bir mağlup etti. Turnuvada bu akşam Türkiye saatiyle yirmi ikide Chelsea ile Los Angeles F C oynanacak. Gece yarısından sonra saat birde Boca Juniors ile Benfica, daha sonra saat dörtte Flamengo ile Esperance Tunis karşılaşacak. Gold Cup iki bin yirmi beş açılış maçında Meksika Dominik Cumhuriyeti'ni üç iki mağlup etti. Club Deportivo Universidad Católica'nın Santiago, Şili'deki yenilenen stadı Claro Arena ve çevresindeki spor kompleksi ortamı, spor cenneti. Rugby, atletizm, hokey sahaları, kapalı spor salonu, basketbol, voleybol, jimnastik, tenis kortları, toprak, çim sert, padel kortları, binicilik tesisleri, futbol takımı kamp alanları, bisiklet, patika koşusu alanları. Santiago nüfusu altı nokta sekiz milyon kişi. Şili nüfusu on dokuz nokta altı milyon kişi. CONCACAF Gold Cup iki bin yirmi beş başladı. Maçlar CONCACAF YouTube kanalından yayınlanacak. iki bin yirmi beş CONCACAF Gold Cup on dört Haziran, altı Temmuz tarihleri arasında oynanacak. Kupanın on sekizinci edisyonu. Kuzey, Orta Amerika ve Karayipler bölgesi ülkeleri katılabiliyor. Suudi Arabistan bu yıl davetli ülke olarak turnuvada. Dörderli dört grupta tek maç usulü. Gruplardaki ilk iki takımlar çeyrek finale yükselir. Lazio, yeni sezon hazırlıkları kapsamında Türkiye'ye geliyor. otuz Temmuz'da Fenerbahçe ile, iki Ağustos'ta ise Galatasaray'la karşı karşıya gelecekler. Kasımpaşa, Göztepe ile yollarını ayıran Kubilay Kanatsızkuş'u kadrosuna kattı. Galatasaray'a geri dönen Victor Nelsson, menajerler tarafından Trabzonspor'a önerildi. Yeni Zelanda'da bir ilaç deposunda çalışan Auckland City kalecisi Connor Tracy, "Yıllık izin ve ücretsiz izinleri birleştirmek zorunda kaldım ama Bayern, Benfica ve Boca'ya karşı oynamak kesinlikle buna değerdi," açıklamasını yaptı. Arsenal, genç oyuncusu Myles Lewis-Skelly ile sözleşme yenileme görüşmelerine başladı. Oyuncuya başka kulüplerin ilgisi olsa da takımda kalması bekleniyor. Genoa, Jean Onana transferinde beklemeye geçti. Daha iyi bir alternatif çıkmazsa yeniden gündeme alınabilir. Marsilya, yeni sezon iç saha formasını tanıttı. Burnley ile Feyenoord arasında Quilindschy Hartman için görüşmeler sürüyor. Arsenal ise Victor Gyökeres transferinden çekilerek rotasını Benjamin Sesko ve Ollie Watkins'e çevirdi. Brighton, yirmi bir yaşındaki Diego Coppola transferinde sona yaklaştı. Oyuncunun önümüzdeki günlerde sağlık kontrollerinden geçip imza atması bekleniyor.
Manchester United, Antoine Semenyo ve Eberechi Eze ikilisinden birini bu ay içinde kadrosuna katıp Amerika kampına götürmeyi planlıyor. West Ham, Wolves ve Fulham, Jhon Duran'ı transfer etmek için oyuncuyla temas kurdu. Dün akşam Napoli yüksek bir teklif sunarak devreye girdi. Aynı saatlerde Fenerbahçe'de teklif yaptı. Ancak oyuncunun maaş beklentisi yüksek. Fenerbahçe henüz geri adım atmış değil. Barcelona, Dinamo Zagreb forması giyen Portekizli genç yetenek Cardoso Varela için gelecek sezon bir teklif hazırlığında. Ancak şu an için bu transfer adına ayrılmış bir bütçeleri bulunmuyor. Son olarak Rizespor, teknik direktör İlhan Palut ile bir yıllık yeni sözleşme imzaladığını duyurdu. Şu an dünyanın en yaşlı futbolcusu olan Kazuyoshi Miura, sekiz yaşında profesyonel kariyerinin kırkıncı sezonuna start verdi. Luis Enrique, Pacho'nun Real Madrid'e gideceği yönündeki haberlere ilişkin şöyle dedi. Paris Saint-Germain artık oyuncusu elinden alınabilecek bir kulüp değil. Beşiktaş, Real Valladolid forması giyen Raul Moro ile ilgileniyor. Raul Moro için Real Valladolid on on beş milyon euro istiyor. Gaziantep F K, Sergen Yalçın ile görüştü. Sergen Yalçın, Gaziantep F K'dan iki milyon euro istedi. Gaziantep F K'nın böyle bir bütçesi yok. Gareth Bale ve Amerikalı iş ortakları Plymouth Argyle kulübünü satın almak için girişimlere başladı. Pedro, Lazio ile sözleşmesini bir yıl daha uzattı. Rasmus Højlund, geçtiğimiz gün Inter ile yaptığı görüşmede memnun olmadı. Inter transferini istiyor ancak maaş konusu ikna edici değil. Brezilya Serie B Ligi takımı Operario Ferroviario, teknik direktörlüğe Alex de Souza'nın getirildiğini açıkladı. Newcastle United bazı forvetleri liste sonlarında tutsa da ana hedefleri şu isimler: Joao Pedro, Diomande ve Elanga. Galatasaray ve Fenerbahçe, Uğurcan Çakır ile ilgileniyor. Fenerbahçe oyuncu için teklif yapacak. Diego Simeone, Luis Enrique'nin sol kanatta yardıma ihtiyacı olduğunda. P S G, Ocak ayında birini transfer etmek için yetmiş milyon euro harcadı. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kiraya gönderdiği toplam kırk bir futbolcudan otuz yedisi geri dönüyor. Milan, Immobile'yi düşük maliyetle üçüncü forvet olarak düşünüyor. Abdülkadir Ömür Hull City'den ayrılıyor. yirmi altı yaşındaki oyuncuya Süper Lig'den üç resmi teklif var. Joshua Zirkzee, Manchester United'dan ayrılmak istemesine karşın hala netleşmiş bir durumu bulunmuyor. İtalyan kulüpleri oyuncu ile temasta. Atalanta'dan Ederson ve Napoli'den Osimhen, Juventus'un yaz transfer döneminde öncelikli hedefleri arasında yer alıyor. Tottenham'ın yeni menajeri Thomas Frank, eski öğrencileri Bryan Mbeumo ve Yoane Wissa'yı takımında görmek istiyor. P S G alıştırdı. P S G Atletico Madrid maçı dört sıfır bitti. Kerem Demirbay Beşiktaş'a önerildi. Beşiktaş herhangi bir aksiyon almadı. Beşiktaş taraftarı rakip takımların herhangi bir oyuncusunu takımda görmek istemediğini kış transfer döneminde Cengiz Ünder haberleri çıkarken söylemişlerdi. Serdal Adalı taraftardan çekiniyor. A C Milan Oleksandr Zinchenko'yu transfer etmek için Arsenal ile görüşmelere başladı. on milyon sterlin gibi düşük bir fiyata anlaşma tamamlanabilir. Kulüpler Dünya Kupası'nda Porto ve Palmeiras sıfır sıfır berabere kaldı. Arsenal, Victor Gyökeres'in bonservisini fazla buldu. Gözler şimdi Benjamin Sesko ve Ollie Watkins transferlerinde. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda bu haftanın canlı yayın programı.
Cherki, seneye Manchester United'ı mahvetmek istiyorum. Dört gözle bekliyorum derbiyi. Avrupa Ligi'nde bizi elemişlerdi. Serhat Akın, sabah Hakan Çalhanoğlu ile mesajlaştık. Galatasaray beni istiyor, ben de Galatasaray'ı istiyorum dedi. Serdal Adalı, transfer için gözünü FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na çevirdi. P S G Atletico Madrid maçı yerel saatle gündüz on iki sırda başladı. Los Angeles. Edin Dzeko yıllık iki milyon euro artı bonuslar karşılığında Fiorentina ile iki yıllık sözleşme imzaladı. P S G Atletico Madrid maçının V A R kadrosunda Ivan Bebek yer aldı. Fenerbahçe, transfer görüşmelerinde bulunduğu Matvey Kislyak'ın ailesini İstanbul'a getirdi. Fenerbahçe, C S K A Moskova forması giyen iki bin beş doğumlu orta saha oyuncusu Matvey Kislyak temsilcisiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Real Madrid, Liverpool ile gelecek sene sözleşmesi bitecek olan Konate ile şimdiden görüşmelere başladı. İtalyan gazeteci Rudy Galetti. Avrupa'dan birçok kulüp Milot Rashica'yı transfer etmek istiyor. Beşiktaş, Suriye asıllı Roni Bardghji'yi takip ediyor. Sağlık problemleri olan oyuncunun raporları incelenecek. Haber Türk medyası kaynaklı. Serge Gnabry'nin temsilcisi Türkiye'deki takımlarla görüşüyor. Galatasaray, Juventus'un yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu Samuel Mbangula ile ilgileniyor. Eyüpspor, Miha Zajc'ı istedi. Zajc teklife sıcak bakmadı. Eyüpspor, Zajc'ın seçenekleri arasında yer almıyor. P S G dört sıfır Atletico Madrid. Porto, Tyler Dibling ile ilgileniyor. Beşiktaş, Anguissa için Napoli'ye üçüncü teklifini yaptı. on sekiz milyon euro, on dört artı dört bonus. Napoli, Lorenzo Lucca transferini tamamlamaya çok yakın. Oyuncuyla anlaşma tamamlandı. Napoli, Udinese ile fiyatta anlaşmak için bir toplantı düzenleyecek. Kenan Yıldız, Kulüpler Dünya Kupası tamamlandıktan sonra Juventus ile olan sözleşmesini uzatacak. Kostas Manolas, Şarjah transferi için düzenlenen çekimde gerçek aslan getirildi. Fotoğraf çekiminde aslan kükreyince Manolas korktu. Vincent Kompany, belki de averaj hesabı grup için önemli olacaktı. O yüzden on gol atmamız bizim için kıymetli. Bayern Münih on sıfır Auckland City maç sonucu. Galatasaray, Muhammed Salisu'yu kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ediyor. Solskjaer, Anguissa ile telefonda görüştü. Anguissa, Beşiktaş'a gelmeye sıcak. Napoli, kiralık formülünü reddetti. Beşiktaş tüm şartları zorluyor. Soru: on sıfırdan dolayı Auckland City için üzüldünüz mü? Olis, hayır. Taha Şahin için Rizespor üç milyon bonservis istiyor. Armand Duplantis, Elmas Lig İsveç etabında altı yirmi sekizlik atlayışıyla on ikinci kez dünya rekorunu kırdı. Roma, Shomurodov'u satma kararı aldı. Noah Kadiu, Lorient'a transfer oluyor. bir buçuk milyon euro bonservis bedeli. Laporte, Beşiktaş'a önerildi fakat reddedildi. Beşiktaş'ta öncelik sağ stoper. Auckland City kalecisi Connor Tracy, bir firmada depo elemanı olarak çalışıyor ve bugün idolü Manuel Neuer ile tanışma şansına sahip oldu. Ogün Şahinoğlu, Alexandre Lacazette Beşiktaş'a önerildi. Hugo Ekitike için son tekliflerini ileten Manchester United beklemeye geçti. Teknik direktörlüğe Selçuk Şahin'e getiren Eyüpspor, yabancı transferler için temaslarını sürdürürken genç yerli isimlere de ağırlık verdi. Geçen sezon Adanaspor'da oynayan iki bin üç doğumlu Metehan Altunbaş ve Karagümrük ile şampiyon olan iki bin birli Talha Ülvan'ı kadrosuna kattı. Rennes Trabzonspor'un Albert Grönbeck için yaptığı son teklifi reddetti. Jose Mourinho, Kyle Walker transferinin kampa kadar bitirilmesini istiyor. otuz yedi yaşındaki Tjaronn Chery, beş yüz bin euro bedelle Royal Antwerp'ten Nijmegen'e transfer oldu oldu.